Evet. Ama ben görüntüleri gördüm. Kaynar sular başımdan döküldü. Hı hı. O görüntüler eğer hani bir montaj falan çıkarsa tabii ki arkadaşın arkasında dururuz. Ayrı bir şey. Ama o görüntüler gerçekse Allah onun bin kere cezasını versin. Çünkü bu parti Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında, Cumhuriyet'in tarihinin en kritik seçimlerinden bir tanesine giderken bütün belediyeleri kazanmış ve belediyeleri iyi yönetirsek bize ülkenin anahtarını verecekler. Bu dönemde böyle bir işe kalkışıp da kendisinin namusunu, ailesinin namusunu düşünmeyip bırak, partinin geleceğiyle oynayacak bir hareket yapan birini affetmek mümkün değil. Bu kadar net. Ama tabii yine de masumiyet karinesi var. Onun kendisini savunması lazım. Ben iki tane muhakkik görevlendirdim. Gittiler.
Bir bilgi edinebildiniz mi? Sıcak bilgi geldi mi size?
Ya bir takım bilgiler var. Hani iç açıcı değil ama çok erken bir şey söylememek.
Öyle mi? İç açıcı değil derken
İç açıcı değil yani, böyle iç açıcı böyle
bir para alma iddiası var gibi.
var gibi duruyor.
medya ankara nokta com.